Evet, Soi 6 caddesindeyiz Pattaya'nın. Burası kutsal toprakların en verimli yerlerinden bir tanesi. İnanılmaz keyifli, sağlı sollu bir sürü eğleneceğiniz güzel kızların olduğu yerler var. Gerçekten çok güzel. Zaten görüyorsunuz, bir şey söylememize gerek kalmıyor. İstediğiniz gibi oturup bira içebilirsiniz. Daha farklı şeyler de yapılabiliyor tabii ki. Çok fazla detay vermeyeyim. Burası Pattaya'nın en hareketli caddelerinden bir tanesi.